Hadi misket hadi.
Rüya abla niye geldik buraya? Hadi gidelim ne olur.
Ay sana bir sürprizim var ya.
Ay ne sürprizi, benim sürpriz kaldıracak halim yok.
Sürpriz!
E ne oldu şimdi?
Bak.
Pardon kınalı kuzum. Tamam. Belki güzel şiir yazamam. Belki serenat da yapamam. Ama en iyi bildiğim şey bu. Ha bir de seni sevmek tabii. Seni seviyorum misket, tamam mı? Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Rüzgar sus, bir duyan olacak.
Beni affettiğini söyle yoksa daha çok bağırırım. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Tamam affettim.
Oh be! <laughs>
Ay, Rüzgar dur, ne yapıyorsun?
Aferin sana.
Kuş kafese girdi.
Ne yapıyorsun sen Sadık amca? Böyle çapkınlık mapkınlık diye ortalığı karıştırdın, 30 senelik meseleleri kurcalıyorsun.
Canım mı sıkıldı, ne oldu? Gel otur.
E sıkılır tabii Sadık amca. Ya, yani koskoca adamsın, erkek adamsın. Ne çomaklayıp duruyorsun ya? Bak kadın milletin ağzına laf verdin.
Kimseye söylemedin değil mi?
Söylemedim tabii.
Aferin.
Ya böyle şeyler kimseye söylenir mi? Oldu bitti.
Kimdi?
Kim kimdi? Ya Sadık amca saçmalama, indir şu gazeteyi ya.
Karışma, bırak. Cihangir'in şeyi olan kadın.
Allah Allah, sıktım be Sadık amca. Ayşe Fatma. Ya sana ne, ne yapacaksın ki?
Bana hiçbir şey. Korkma, kimseye söylemem. Hadi ben eyvallah.
Ne ettin Aliş?
Şadık Olmaz olayı çözmüş bulunmaktadır fincanım.
Meselenin aslını öğrendin he mi?
Ne sandın ya? Maalesef Cihangir Nemide'yi aldatmış.